Merhaba arkadaşlar, NDemiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden kutu açılımını yapmış olduğumuz Huawei P kırk Lite cep telefonunun video, fotoğraf ve oyun performansı hakkında bilgiler vereceğiz. Öncelikle kırk sekiz megapiksel çektiğimiz fotoğrafın görüntüsü şöyle. Görüldüğü üzere gayet güzel bir görüntü vermiş. Tekrar denemelerimize devam ediyoruz. Video çekimi işte bu şekilde. Gayet net ve göze hoş geliyor. Metal, tahta, plastik, çiçek, kaktüs, bunların görüntüleri bu şekilde. Tripodumuzu da çekimini yapıyoruz. Tripodun da video görüntüsü bu şekilde gayet net, güzel, kenarlar belli. Ultra kırk sekiz megapiksel çözünürlükte çekim yapıyoruz. Yaptığımız çekimleri bu şekilde başka bir telefondan göstererek çekimlerin orijinal, doğal çekimler olduğunu göstermek istiyoruz. Çekimlerimize devam ediyoruz. Çiçek görüntüleri çekiyoruz. Çiçekler de gayet güzel çıkıyor. P kırk Lite'ın fotoğraf çekimleri benden geçer puan aldı. Videoları da gayet güzel çekiyor. Sadece dört K çekim yapamıyorsunuz. Videolarda gördüğünüz gibi arının çiçeğe konma anını zoomladığımız zaman gayet güzel görünüyor.
Horozumuzu da çektik. Ağaç yapraklarının da çekimini yaptık. Bu yaprakların üzerindeki damarların çok net bir şekilde görülmesi P kırk Lite'ın fotoğraf çekimlerinin gayet başarılı olduğunu kanıtlamaktadır. Çekimlerimizde özellikle bu gülün görüntüsü çok hoşumuza gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu görüntüyü de ışığın az olduğu ortamlarda P kırk Lite'ın nasıl bir performans vereceğini göstermek amacıyladır. Bu görüntüde ise zoom testi yaptık. altı x zoom testinde idare eder şekilde görüntüler aldık.
Videomuzun bu kısmında ise oyun performansını denemek istedik. İlk defa oynadığım Asphalt dokuz oyununu sizler için test ediyorum. Acemiliklerim olabilir.
Oraya.
Oyunda görüleceği üzere gayet güzel performans vermekte. Renkler canlı ve göze hitap ediyor. Ses kalitesi son derece iyi, yüksek çıkıyor ses. Yaklaşık beş dakika bu oyunu oynadım. Herhangi bir ısınma problemi yaşamadım. Yani P kırk Lite'la gayet güzel oyun, oyunlar oynayabilirsiniz.